.com.
Ahmet Atılmış'ın hazırlayıp sunduğu Şirin Söyleşi başlıyor.
Sevgi güzellik ister gülüm, güzellik emek ister.
Evet sevgili dinleyenler, değerli Gaziantep'liler, değerli Şirinler severler. Gaziantep'ten ya da Türkiye'nin ya da dünyanın herhangi bir yerinden bütün dinleyenlerimize selam olsun. Her nereden dinliyorsanız selam olsun. Bir 10-15 gündür kızım çıkıyor, Dicle çıkıyor yayınlara biliyorsunuz. Ben biraz dinlenme ihtiyacı duydum. Evet, hemen peşin peşin bir bilgi verelim. Son dakika bilgisi bu. Emek ve Özgürlük İttifakı, yani başına HDP'nin çektiği Emek ve Özgürlük İttifakı aday çıkarmayacağını açıkladı. Bu şu anlama geliyor. <clears throat> HDP ve diğer Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bileşenleri CHP'ye destek verecek. Bir çeşit anlaştılar. Bu çok önceden de söyleniyordu, önceden de biliniyordu. Malumun ilanı gibi bir şey oldu. Bu durumda yaklaşık 10 siyasi yapı, 10 farklı siyasi yapı peşin peşin bir ittifak, bir koalisyon kurmuş oldu. Evet, karşı tarafınki de benzer bir koalisyon, sayıları bu kadar olmasa da o da bir koalisyon. Onlar da tabii ki iktidar partisi işte vesaire. Yani güçler biraz dengelendi gibi. Hatta denilebilir ki eğer süreci iyi götürebilirlerse, bir yol kazası olmazsa toplumda bir değişim isteği var. Öyle ya da böyle. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği bu sözünü ettiğimiz ittifak, yaklaşık 10 siyasi partiden oluşan ittifak, seçimleri, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı seçimini alır. Öte yandan iki tane, hani böyle zıp çıktı denir ya, iki tane şey var, uzantı var, farklı ses çıkaran var. Muharrem İnce ve Fatih Erbakan. Bu arada şeyin ne yaptığını anlamaya çalışıyorum Doğu Perinçek'in. Onu anlamakta zorlanıyorum. Yani açıktan herhangi birine destek verebilirdi ya da tümünü reddedebilirdi. Bilmiyorum. Baştan beri reddetmesi gerekirdi. Fakat son birkaç yıldır AKP'nin belirli politikalarına sıcak bakıp onay verip belirli politikalarını eleştirmesi Toplumda yakın durdukları, mevcut iktidarla yakın durdukları algısını yarattı ki onlar da bundan çekinmediler. Bu ayrı bir konu. Onu ayrı değerlendirmek gerekir ama şimdi asıl seçim takvimi haline girilmiş oldu. Bir tarafta işte CHP'nin başını çektiği bir blok var. İçinde HDP'nin de olduğu, içinde TİP'in de olduğu, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın olduğu, bir tarafta da içinde Büyük Birlik Partisi'nin de olduğu, MHP'nin de olduğu, AKP'nin işte belki şeyi de aldılar mı bilmiyorum o bir garip Hüdapar. Aslında Hür bilmem ne partisi demiş ama Hüda Tanrı'dır biliyorsunuz. Allah Partisi anlamına falan da geliyor. Garipsemişimdir ama hiç inceleme fırsatım olmadı o partiyi ne diyor ne demiyor. Geçmişteki bir takım olumsuz değil yani bayağı kötü bir takım eylemliklerinden bahsediliyor ama Genel Başkanı televizyonda sahip çıkmadı o yaptıklarına, geçmişe sahip çıkmadı. Fakat her şeyde tabii yıllardır söylüyoruz ya, çürüme o kadar diplere vurdu ki gerçekten kime inanacağınızı artık bilmiyorsunuz. Yani inanmak başlı başına bir sorun oldu. İnanmanın kendisi bir sorun oldu. Güven vermiyor. Çünkü çok istismar var, çok yalan var, çok çok üfürme var deyim yerindeyse böyle halk tabiriyle, amiyane tabirle. Çok balon şişirme var. O bakımdan güven kazanacak bu seçimleri. İnsanlar güvendikleri, inandıkları yere oy verecekler. Sürprizler olabilir. Bir sürü sürpriz olabilir gerçekten. Milletvekili dağılımında sürprizler olabilir. Yani bir bakarsınız Cumhurbaşkanı A partiden seçilmiş ama milletvekilliği çoğunluğu B partisinde. Çıkışın içinden çıkabilirsen. İşte bir 360 meselesi var. 360 bulunmazsa güçlendirilmiş parlamenter sisteme falan geçilmez. Hepsi hayal. Sayın Kılıçdaroğlu bir 428 milyardan bahsediyor. Yani kasa eksi neredeyse 100 milyar dolar. Kasa tam takır. 428 milyar dolar bulmaktan söz ediyor. Bu parayı kim kime verir? Verirse niçin verir? Kafa karışıklığı yaratıyor. Ama her halükarda Türkiye bir değişim yaşayacak, yaşamalı belki de.
Ama hemen seçimden sonra neler olur, neler yaşanır bilmiyorum. Ben çok iyimser değilim ne yazık ki. Gerek seçim sürecinde gerek seçim sonrasında yani halkın bu kadar perişan olduğu, 2 milyon insana yakın çadırlarda yaşıyor şimdi insan. Perişanlık değil, nedir bunun adı? Konteynerlarda, çadırlarda yaşayan bu sefaleti, bu yokluğu, açlığı, rüzgarı, soğuğu, tozu, dumanı çeken insanlar, insanlık hali kalmadı insanlar. İnsanlar insanlığından çıktı. Hani ölenleri bir tarafa bıraktık, yüz binlerce ölüyor. Yaşayanlar da yaşayan ölü gibi oldu. Yaşayanlar da adeta işkence çekiyor. Bir tarafta böyle bir perişanlık var. Bir tarafta işsizlik var. Bir tarafta yoksulluk var. Hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Bütün bunların içerisinden böyle bir Alaaddin'in lambası, sihirli lambası biri üfleyecek de her şey güllük gülistanlık olacak. Ben böyle bir ihtimal vermiyorum. Kim olursa olsun, hangi parti gelirse gelsin böyle bir şey yok. Ama elbette birçok şey değişir. Esasında bir arka planını daha konuşacak olursak, daha büyük resme bakacak olursak, bir eksen kaymamız vardı ya bizim hani dış politikada yavaş yavaş 15 Temmuz'dan sonra, FETÖ olayından sonra mevcut iktidar AKP, Tayyip Erdoğan yavaş yavaş böyle yüzünü Rusya'ya, Çin'e doğru çevirmişti ve ona eksen kayması diyorlardı. Belki o eksen tekrar bu tarafa, Amerika tarafına, Batı tarafına, Avrupa tarafına dönecek. Biz onlarla uzun süredir yaşıyoruz. Yani 1946'dan beri biz NATO'nun içindeyiz, Batı blokundayız güya. Ama sorunlardan bir türlü kurtulamadık. Öbür tarafta olunca kurtulacak mıyız sanmıyorum. Biz mümkünse, olabilirse tam bağımsız olalım. Ya buna çalışalım. Bu olmadığı sürece, Türkiye tam bağımsız olmadığı sürece, halk özgür olmadığı sürece, tam demokrasi, tam halk demokrasisi olmadığı sürece biz bir yerden kalkar öbür yere otururuz. Bir tarafımıza vururlar, biz öbür tarafımıza uzatırız falan. Yani biz bir şeye benzetirler bizi. Bizim kendimiz olmamız gerek. Kendi özgün yapımızı, kendi özgün kişiliğimizi, karakterimizi bulmamız gerek. Kendi ülkemizin, toplumumuzun, halkımızın ortak değerlerini, özgür ve bağımsız ortak değerlerini bulmamız gerek. Bu seçimler sonunda eğer CHP'nin başını çektiği blok kazanırsa Bir takım özgürlüklerin önü açılabilir, bir takım tartışmalar daha çok yapılabilir. Bir ilerleme belki olur, yani bir ümidim var, laikliğinden dolayı da bir ümidim var. Özgürlükler açısından da bir ümidim var. Sadece bu yanıyla ama ekonomik açıdan mesela ümidim yok. Uluslararası desteği kabul etmiyorum. Yani öyle bir para bizi bağımlı hale daha çok getirir. Onun için çok saygı duymuyorum ona. İşsizliğin ortadan kalkması kolay olmayacak. Çünkü yatırım demek, yatırım gerek. Yatırım ne kadar olur? Dünyanın kendisi de krizde. Yok işte güven duyulursa Batı gelirmiş, yatırım yaparmış falan filan. Dünya kendisi krizde, kapitalizm krizde, uluslararası buhran yaşıyor, küresel buhran yaşıyor. İşte kütür kütür milyar dolarlık, trilyon dolarlık bankaları batıyor. Batı kendini kurtaramıyor. Velhasıl her şeye rağmen umarım her şey Türkiye için, halkımız için iyi olur. Her şey özellikle çalışan ve üreten insan açısından, işçiler, emekçiler açısından, köylüler, memurlar açısından, işsiz gençler açısından, özellikle gençliğimiz açısından, önemli olan gençliğimiz, geleceğimiz iyi olur. İyi olsun istiyorum. İyi olması için elimizden geleni yapalım hep beraber. Yapacağız. Ama hayal kırıklıkları yaşamayalım. Ama gerçekçi olalım. Hani diyor ya, imkansız iste ama gerçekçi ol. Çok güzel şeyler isteyelim ama gerçekçi olalım. Bütün yöneticilerin, her kim olursa olsun, hangi parti kazanırsa kazansın, bütün yöneticilerin ülke için, halk için, toplum için çalışmasına tazyikte bulunalım, baskı yapalım onlara. Zorlayalım. Kardeşim sen oralara gittiysen ülke için, halk için, toplum için, geleceğimiz için, gençlerimiz için çalışacaksın. Yoksa biz seni istemiyoruz noktasına getirmemiz lazım. Yani kontrolü halkın eline alması lazım. 3-5 adam yanılır, 3-5 adam iyi niyetli olur, kötü niyetli olur, satılır, başkaları tarafından kontrol edilir. Biz bütün ipleri 3-5 adamın eline vermeyelim. Halk olarak kendi iplerimizi kendimizin eline alması gibi bir gerçeğin peşinden gidelim. Bu başarılabilir bir şey, bu zor değil. Tek dileğimiz halkın daha insanca, daha onurlu yaşaması, daha başı dik, daha bağımsız ve özgür yaşaması, daha mutlu yaşaması. Başka bir isteğimiz ne olabilir? Ama bunun için bilinçli ve akıllı çaba gerekir, mücadele gerekir. Doğru yerde doğru kararlar almak gerekir. Kendi kaderimizi kendimiz tayin edeceğiz anlayacağınız.
Evet, baştan söylemiştik HDP aday çıkarmayacak diye. Emek ve Özgürlük İttifakı 14 Mayıs aday çıkarmayacak. Yaklaşık 10 parti bir koalisyon oluşturdu. Güçler noktasında epeyce bir dengelenme oldu. Umarım her şey Türkiye için daha güzel olur. Hoşça kalın, dostça kalın.